Sehpanın üstüne koy onları.
Bir de pike yorgan falan buraya. Aha Gökalp. Lan!
Abi.
Nereden çıktın lan sen? Ne haber koç?
İyi abi.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Hayırdır?
Ya dün Ayşegül aradım da böylesine. Hastanedeyim deyince izin alıp geldim.
İyi yapmışsın. Sen ne biçim komandosun lan? Göbeği salmışsın.
Ya abi çok iyi bakıyorlar bize orada. Kilo bile aldım. E sizde durumlar nasıl?
Yok oğlum.
Niye ya, ne oldu?
Ha geldi anlatsın.
Vay koçum hoş geldin.
Abi ne haber?
Ne zaman geldin?
Şimdi girdim abi. Nasılsın yenge?
İyi tatlım, haberler sende. Nasılsın?
Ne olsun? Şafak sayıyoruz.
Çıkmışlar mı hastaneden?
Ha. Sema aradı, Poyraz almaya gitmiş.
Oo, kim gelmiş?
Geçmiş olsun baba.
Siz hala burada mısınız?
Gidecek başka yerimiz mi var baba?
Hayırdır, ne oluyor?
Yok kızım, bir şey yok. Hadi. Gözüm görmesin sizi. Beni öldürmeyi beceremeyince Gökalp'i mi çağırdınız?
Ne biçim konuşmak o baba? Geç, uzan hadi. Gel.
Ee Gökalp gel. Gel otur yanıma. Nerede anlat bakalım. Ee, Şafak kaç?
Vallahi şafak karanlık baba.
Bakın şimdi beni çok iyi dinleyin, tamam mı? Bu bizim yanına gittiğimiz otel müdürü vardı ya.
Hı.
Ben bu herifi buldum, tekrar konuşturdum.
Lan biz bu adamın kafasına silah dayadık, konuşmadı. Sen nasıl konuşturdun?
Ne oluyor?
Dinle, ne olduğunu anlarsın.
Polisim dedim herife. Bir cinayet soruşturması var, senin de adın geçiyor dedim. Herif korkudan altına <laughs> ne var ne yok döktü zaten ortaya. Neyse. Görüntüleri Necdet diye birine vermiş. Karşılığında da on bin lira para almış.
Bu Necdet Zafer'in adamı değil mi?
Senin arkadaşın değil mi lan?
Ben Necdet'i çok iyi tanırım. Öyle bir şey yapacak adam değil.
Kulaksızı niye saldın o zaman? Yalan mı söylüyor adam?
Vallahi istiyorsanız ben adamı çağırayım buraya da konuşsun anlatsın.
O değil diyorum.
Ya biz senin neyine inanacağız ya? Ha? Arkamızdan çevirmediğin dolap kalmadı. Neyine inanacağız?
Bundan sonrasını artık kendi aranızda halledersiniz.
Yemeklerine dikkat edeceksiniz. Şeker yok, yağ yok, tuz zaten yok. Bol bol haşlanmış sebze yesin.
E bu yaştan sonra haşlanmış sebze falan yiyemem ben.
Baba, lütfen. Ayşegül ne derse o.
Müsaadenizle ben gidiyorum.
E, kalsaydın kızım.
Yok, eve gidip biraz dinleneceğim. Hepimize geçmiş olsun. Baba, bak daha risk geçmedi. Yarın kontrolüm var. İlaçlarını düzgün alacaksın. Ben akşam uğrarım, tamam mı?
Sağ ol kızım. Her şey için sağ ol.
Sen ne biçim adamsın lan ha? Yaktın lan bizi, yaktın!
Sefer haddini aşma.
Lan biz topun ağzındayız. Sen hala plan polin peşindesin be. Yok Poyraz verdi, yok bir bir şey.
Bak sana açık seçik söylüyorum. Bundan sonra benimle selamı keseceksin. Benim için artık öldün. Ulan madem baba beni sildi, ben de seni siliyorum.
Al benden de o kadar. Siz kimsiniz lan beni sileceksiniz? Ha? Hepiniz giderseniz ben burada kalırım oğlum. Görürüz kim gider, kim kalır görürüz.
Güzel. Gitmeden muhakkak görüşelim, tamam mı?
Tamam kuzen.
Ha Poyraz, Ayşegül'ü evine bırakır mısın?
Tabii efendim, ne demek?
Yok yok, gerek yok ya. Ben taksiyle giderim.
Ben bir taksi çağırayım hemen sana.
Ya yok, ne gerek var taksiye? Ben başka bir şey yoksa bırakabilirim, müsaitim.
Tamam. Görüşürüz.
Buyurun Ayşegül Hanım.